Şimdi uyuşturucunun vücut üstündeki etkileri bilim adamı olarak anlatalım inşallah. <coughs> Şimdi uyuşturucuya müptezel ettiği zaman şeytan, özel Allah Celle Celaluhu uyuşturucu üzerinde şeytanlar var. Oxford okutulmuş şeytanlar var. Ne yapıyorlar biliyor musun? Gün içinde gıdıklamaya başlıyorlar. Macera orada başlıyor. Gıcı, yani gün içinde damarda geziyor bu pezevenkler. Gün içinde vesveselere başlıyorlar. Akşama doğru, genelde hep geceye doğru çok kayıntı yapılır. Hafif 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 vesveseleri arttırıyorlar. Kişi de zaten aklını yitirmiş olduğu için kişi de bu tuzağa düşüyor. Susması için de zihnine içmek lazımı veriyor. Şimdi kişi vesveselenmeye başladım ben çalışırken. Akşam geldikçe bu artıyor. Sana artık öyle bir eline almış ki seni damarda geziyor ya. Sana diyor ki akşama çıkarken iki fırt al ya da ne içiyorsan iç, sakinleşirsin. Bunu sen artık ilaç gibi görüyorsun. Diyorsun ki ben artık rahatlayacağım. Akşam başlatıyor bak. İlk önce bir içiriyor, bir yarım saat filan artık ne iç, iç, yani içtiğin maddeye bağlı psikolojin bu durumda. Bir rahatlık geliyor. Senin de zihnin standart rahatlığı yakalıyor ya, onu ezberliyor. Müptezellik böyledir. Daha artık o senin e, yarınki e, yapacağın iş oluyor. Sonra ama bırakmıyor. Yarım saat sonra din diyanet, eğer hidayetli müptezelden bahsediyorum, din diyanet yapıyor. Akşam sen iki fırttan rahatladın zannettin. Senin bilincinde bu var ama. Ha gerçekten rahatlıyorsun o ara. Lakin yarım saat kırk dakika sonra görevli Oxford'dan mezun şeytan geliyor. Altın vuruşu yapıyor. Ne olacak? Hidayeti sattın. Eyvah eyvah. Din diyanete bir sokuyor senin. Bu sefer otomatikman refleksin dozajı arttırmak oluyor. Keyif artık yok. Artık nereye kadar seni götürüyor? Gecenin saatleri ilerlerken bayıltana kadar dozajını arttırıyor. O zaman kurtuluşun ne oluyor biliyor musun? Bayılmak. O da artık senin kurtuluşun zannediyorsun. Bunu al, her gün ortalama vur. Müptezel buna deniyor. Ne oluyor? Ertesi gün kalkıyorsun, hiçbir şey yokmuş gibi hayata devam ederken öğlenleyin gıdıklamaya başlıyor. Akşamleyin alt, geçiyorsun, vuruşunu yapıyorsun, bir rahatlık yapıyorsun. Gene din diyanete giriyorsun, gece oluyor, bayılıyorsun. Döngü böyle dönüyor.
Artık bu nasıl şimdi böyle insanın yapısında var. Alışkanlık diyorlar. Bu alışkanlığa dönüşüyor. Adamın kafasındaki zihnin esfelinlerin bütün hepsinde aynıdır. Zihinsel yapısında bu var. Huzuru böyle buluyor. Onu huzur zannediyor. Onu huzur olduğuna inanıyor. Bu dini yöndeki esfelinlerde de var. Dini yöndeki esfelinler hakikat meclislerine, hakikatli bir insanın yanına gelmedikten sonra iç alemlerine çok mutludurlar. Çünkü onları da şeytan belirli saatlerde gelir, yoklar. Bir sofi birisini kestirir, onun kalbini okutturur, maşallah çektirir. Ondan mutludur. Ya da işte direkt gelir der ki çok seçilmişsin sen. Bu onun uyuşturucusudur. Elhamdülillah der. Allah'tan der bu düşünce bir de. Şeytan öyle söylüyor. Allah'tan diyor da diyor ki Allah'tan diyor. Şeytandan ha. Böyle mutlu oluyor. Adam bundan seviniyor. O yüzden hakikati işittiğin zaman, ona dediğin zaman sen esfelinsin, adam tüyleri diken diken oluyor. Refleksi şunu emrediyor. Bu adama yaklaşma. Bu da Allah'tan geliyor ya, bunun kalbi çalışıyor ya, bu adama yaklaşma. Ha, Rahmani bu diyor. Eğer yaklaşırsa da devamlı akrep nefis onu sokuyor. Çünkü ona gelen buna yaklaşma emrini çiğnediği için. Hani dini açıdaki esfelin de bu kafada. O yüzden hakikat eline salih insanları yanlarında duramazlar. Yani menzile gitse dahi bilen birkaç gün sonra patlarlar. Çünkü onlara zıt gelen bir durum. Kendileri zaten Allah'ın has kulları oldukları için şimdi sultana baktığı zaman şimdi kendine bakıyor aynaya. Has kul bensem bu ne? Olduğu için iki üç gün sonra başlarlar kurtlanmaya. Çünkü has kul olmak çok önemli onlar için. Has kul görünce zaman morali bozuluyor insanın. Onlar da işte kaçışı nerede yapılıyor? Nasihat, sohbet almıyorlar. Kalplerin içine dönüyor esfelinden hep söyle. Köşeye geçerler, otururlar. İç aleminde devamlı din diyanet. Devamlı, hiç durmaz. Hep din e, terimlerini doldururlar içine. Yani başına bir olay gelse dünyevi olarak bakmaz, onu alır dine bağlar. Çözümlemelere başlar saatlerce. Uyuşturucu içmiş gibi işte bak o da. Bu da dinin esfelini. Geçer bir şey işitir. O işittiğini kendince otuz tane yorum en dandik yapıyorlar. otuz kırk tane yorum yapıyorlar. Düşünebiliyor musun? Saatlerce iç aleminde kalıyor adam. Ve her şeyi dini açıdan bir de kılıf buluyor. Halbuki dünyevi olay.
Başına gelen dünyevi bir şey. Bunu bilen alıp dini terimlere bürüyerek kendince şey yapıyor. Elinde değil. Çünkü damarda gezer. Esvelinlerde şeytan damarda gezer. Yanda durmaz, sağdan soldan gelmez. Direkt merkezdedir o. Kalbe çöker. Nefsin dostluğundan dolayı kalp nefsin kontrolünde ya. Gel dostum der, gel iki tek atalım. Dini esfelinde de aynıdır. E, zahir esfelinde de aynıdır. Kalbe artık şeytan damarlardan süzülerek gelmiştir, çökmüştür. Kalbin, unutma, kalbin e, komutu esfelinlerde tamamıyla nefste. Ruh zaten ölü gibi olduğu için müdahale edilmiyor. Zaten Allah gazaplanır bu sınıfa, zaten gazaplanmasından kaynaklı. Atıyor onu, kovulmuş şeytanın şerri gibi. Atıyor. Rahmetinden atıyor. Mürşidi olsa da hikaye, dini İslam kimliğinde İslam derse hikaye. Çünkü o Allah tarafından gazaba uğramış, atılmış kimse. Onu o yüzden Allah damarda şeytan dolaştırıyor. İçine sokuyor. Hatta böyle çok azarsa beş on şeytan, bin şeytan, iki bin şeytan, üç bin şeytan bir insanın içinde gezebiliyor. Bütün fiiliyatlarını ele alıyorlar. Şeytanlar nefsi bastırıyorlar. İlk önce dost, ajan gibi kalbe çöküyorlar. Sonra nefsi de paketliyorlar. Sonra nefsi de ele alıyorlar. İşte bunlar diyor, yani bunlar çok tehlikeli, Allah muhafaza etsin. Bunlar her şeyi kurar. Çok kurmalıdırlar. Esfelin insanı çok kurar. Huzursuzdur. Esfelin insanı içinde devamlı kurar. Devamlı kurar. Ferah değildir. Nasihat onlara iğnelersin ya bir insanı. İşkence ederler, iğne yaparsın ya böyle batırırsın. Esfelin insanı aynı öyledir. Nasihat, hakikat esfeline devamlı şey, şiddetli sancı yapar, darlık yapar. Öyle bir şey yaparlar ki kitler kitlenir ki kafaya hiçbir şey girmiyor. Buradan kurtulmam lazım. Filmlerde oluyor ya böyle. Ya sağanak bir taş yağıyor, meteoroloji falan böyle. Efsanevi böyle böyle şeyler oluyor ya. Kıyamet alameti gibi. Esfelin hakikat meclisinde, rahmet meclisinde iki elini başına koyar. Buradan çıkmam lazım diye böyle içi bu haldedir ha. Hali budur. O sohbetten muhakkak uzaklaştığı zaman oh, oh, oh. Bak psikolojisinde onun huzuru bu. Psikolojisinde. Bizim gibi insan da huzuru şu andaki gibi Rabbel Aleminden gelen ilmi kalpten dışarı çıkartıp izlemek. Benim de huzurum bu. Esfelin de zıttı. Kendi iç alemine dönecek. Tamamıyla e, zihnini, zihnini ve kalbini şeytanlara teslim edecek. Huzur alıyor.
Hızır alıyor. Çünkü onun korktuğu şeyi öyle bir korkutmuş ki bunu, o artık o korkudan kurtulmak istiyor deli gibi. Kurtulmak istediği için deli gibi oluyorlar bunlar zaten. Bunlar böyle suratsız, meymenetsiz oluyorlar. Hiç böyle etleri çekilmiş gibi olur. Yüz etleri çekilir bunların. Bunların bir de bedeni şeyleri var. Çünkü bedeni emiyorlar. Şeytanlar bedeni de emiyor. Böyle acayip bir betleşme oluyor. Şeytan içeride gezince çok farklı oluyor insanın. Yani acayip işler. O işte ne oluyor? Aman diyor artık ben de şey yapmayayım. Şeytan öyle bir korkutuyor ki imanı bırakıyorsun kenara, oturuyorsun. İmanı bırakınca vesvese gidiyor. Anladın mı? Hakikati terk ettiğin zaman ben terk ediyorum. Çünkü işittin de diyor ki sana Kur'an. Sen esvelinsin diyor. Ona evet dedirtiyorsun. Sonra dönüyor. Sen kamilsin diyor. Hayır demi diyemiyor korkudan. Hayır dese yükleniyorlar. Sen kamilsin neden böyle yapıyor? Evet ben kamilim de teslim oluyor direkt. Çünkü niye? Yıldırım geliyor. Hucum hucum geliyorlar. O yüzden ne yapıyor? Kitleniyorlar. Gerçekten kitleniyorlar. Salak gibi oluyorlar. İçlerinden devasal e, anlatana küfür geliyor. Devasal ama kılıcı versen keserler beni. Keserler sultanımı. Öyledir. Öyledir. Allah muhafaza etsin. İfritlenme diyoruz biz buna. Allah muhafaza etsin.